Merhaba, on dokuz Ağustos'ta hem Jüpiter-Satürn karesini deneyimliyoruz hem de Kova burcunda dolunayı deneyimliyoruz. İki tane döngü iç içe geçiyor. Hayatımızı ve Türkiye'yi çok güçlü bir şekilde etkiliyor, yön veriyor. Ee, ilk önce Jüpiter-Satürn karesine bakalım. Ee, Jüpiter-Satürn karesi e, Aralık ayında, iki bin yirminin Aralık ayında e, Kova'da kavuşan e, Jüpiter-Satürn'ün ilk e, döngüsünün e, karesi ve e, bir krizi temsil ediyor. Çünkü e, sıfır derecede kavuşur gezegenler, bir döngü başlatır. Tekrar e, döngü kapanana kadar kare yapar, karşıt yapar, tekrar kare yapar. E, ve bu e, karede krizler yaşanır. Karşıtta e, olayların artık hangi e, şekilde oluşacağı bize e, ortaya çıkar, meydana çıkar. Son karede de tekrar bir kriz yaşanır ve tekrar kavuşumda da artık neye evriliyorsa ona evrilmiş olarak döngü kapanır. Şimdi bu iki bin yirminin ilk krizini yaşıyoruz biz. Ve Jüpiter-Satürn neyi temsil ediyor? Aslında klasik astrolojide zamanın temsilcileri bunlar. Son Satürn gökyüzünde gözle görülen son gezegen, Jüpiter ondan önceki gezegen. İki gezegen kavuştuğu zaman zamanı işaretliyorlar. Ve dünyasal astrolojide çok önemli bir döngü bu. Şimdi bu kare Jüpiter'in temsil ettiğine bakalım, Satürn'ün temsil ettiğine. Jüpiter büyük iyicil, Satürn kötücül. Ve ikisi çatıştığı zaman aslında neyin iyi neyin kötü olduğunu bizim ayırt edemeyeceğimiz zamanlara işaret ediyor. Zaten Balık burcundaki Satürn bizden bilinçli akılla tahmin yürütmememizi istiyor. Sizin anlayamayacağınız bir dünyanın düzeni var diyor. İkizler burcundaki Jüpiter ise e, aklı çok fazla e, vurguluyor. İkizler akılla ilgili. Dolayısıyla akılla e, bilinçsizlik diyelim, e, bilinci devreden çıkarmak diyelim, e, çatışıyor. Psikolojik anlamda böyle. Dünyasal anlamda da yasalarla ilgili. E, ikisinin kavuşumu zaten büyük bir yasayı e, başlatıyordu dünyasal anlamda. İkisi de yasalarla ilgili. Jüpiter yasayı, e, yasaların yapılmasını, Satürn de yasaların uygulanmasını temsil ediyor. Çünkü demek ki büyük düzende düzenin yasaları tekrar yazılıyor anlamına geliyor. Şimdi de çeşitli krizler yaşanacak bununla ilgili ve dünya siyasetinde çeşitli anlaşmalar yapılacak ve hatalı anlaşmalar yapılacak. Kare açı çünkü yanılmak, yanıltmakla ilgili.
E, aynı zamanda Jüpiter İkizler Burcu'nda zararda olduğu için e, olumsuz çeşitli e, şeyleri e, gündemimize getirecek ve onun yöneticisi Merkür geri gidiyor. Yani yasalarla ilgili, yani dünya siyasetini ilgilendirecek yasalarla ilgili çeşitli hatalı kararlar alınması söz konusu olabilir. Bunlar da yabancılarla ilgili olabilir, mülteci sorunları olabilir. E, savaşta gündem olduğu için çeşitli antlaşmaların hatalı maddeleri olabilir, bunların yeniden gözden geçirilmesi olabilir gibi konular dünyanın gündeminde olacak ve dünya düzeniyle ilgili kararlar alınmaya çalışılacak ama bu kararlarda da yanılma payının yüksek olduğu bir süreçten geçiyoruz. Buna örnek vermek gerekirse bundan önce Jüpiter-Satürn iki bin on altı yılında kare yapmış daha önceki döngüde ve yine Jüpiter'in Başak'ta olduğu, Jüpiter gene düşük durumda Başak Burcu'nda, Satürn'ün Yay'da olduğu dönemde bir kare yapmış. Dolayısıyla biz gökyüzündeki olayları gökyüzü hareketlerinin tekrarlarına göre tahmin etmeye çalıştığımız için geriye dönüp baktığımızda ne olmuş? Mayıs ayında iki bin on altı G yedi zirvesinde İngiltere Avrupa Birliği'nden çıkma kararını açıklamış. Henüz çıkmamış ama böyle bir karar açıklıyor ve iki bin yirmi yılında da Avrupa Birliği'nden çıkıyor. Ve sonrasında da görüyoruz halkın da pişmanlığı, neden Avrupa Birliği'nden çıktığımıza dair. Yine o dönemde kavuştu, kare yaptığı zaman iki bin on altı Mayıs ayında kare yapıyor. E, Tibetli ruhani lider Dalai Lama mültecilerle ilgili bir açıklama yapıyor ve diyor ki Almanya'nın aldığı bu mülteciler çok fazla. Bunların tekrar ülkelerine geri dönüp yararlı olacak şekilde yasalarla düzenlenmesi lazım diye bir açıklama yapıyor. Ve çok tabii ki önemli, dünya siyasetine yahut inanç sistemine yön veren bir insan Dalai Lama ve onun bu açıklaması da yine bu Jüpiter-Satürn karesine denk geliyor. Yani anlıyoruz ki yine bu süreçte dünya gündeminde çeşitli anlaşmalar, sözleşmeler, e, uluslararası e, seyahatler, seyahatler dediğimiz zaman ama yabancılar konusu var, mülteciler konusu var. Yine gündemimizde olacak demektir. E, ve Dolunay e, aynı güne denk geliyor. E, Dolunay'ın klasik yöneticisi Satürn, modern yöneticisi Uranüs. E, ve Dolunay'ın e, odak noktasında, T karenin odak noktasında Uranüs var. Hala Algol'le yakın bir şekilde temasta. Dolayısıyla Dolunay'ı e, etkiliyor. E, bu Algol aslında bir yıldan beri e, çok yakın bir derecede Uranüs e, seyrediyordu Algol'e yakın bir de, derecede ve iki bin yirmi beş ayının e, yılının ortalarına kadar da hala gündemimizde olacak. Bu iki döngü iç içe geçtiğinde e, Dolunay'ın yöneticilerinden birinin Jüpiter'le kare yapması, e, Uranüs'ün doğrudan e, Dolunay'a T-karenin odağında bulunması çok güçlü sarsıcı etkileri hayatımıza getireceğini söyleyebiliriz. Değişken burçlarda bir T-kare var. İkizler e, burcunda Jüpiter, e, Balık burcunda Satürn e, ve Başak burcunda Venüs'ün olduğu T-kare var aynı zamanda gökyüzünde. Dolayısıyla değişken T-kareler değişen koşulları temsil ediyor. Bu süreçte bizim hayatımızda bir sürü şey değişecek anlamına geliyor. Ama değişken burçların bir olumlu özelliği değişen koşullara ayak uydurabilmek. Hayatımızda daha önce deneyimlemediğimiz şeylerin olacağını söyleyebiliriz. Sabit T-karede e, değişime direnç göstermekle ilgili. Aslında bir taraftan bir şeyleri sabit tutmaya çalışırken bir taraftan da elimizden kayıp gittiğini deneyimliyoruz. Fakat bu nasıl oluyor? Gökyüzünde hiç öncü e, burçlarda gezegen yok ve biz başlatmıyoruz bu olayları. Yani hali hazırda e, elimizde olan şeyler, yani yeni bir şeyler değil, e, hala gündemimizde olan şeylerin değişeceğini söyleyebiliriz. Çünkü öncü burçlar yenilikle ilgili, e, inisiyatif almakla ilgili, başlatmakla ilgili ama öncü burç olmadığı için biz e, koşullara uymak zorunda kalıyoruz. E, ve dediğim gibi e, değişen koşullara e, ayak uydurmak konusunda da gökyüzü bir anlamda bizi destekliyor diyebiliriz. Öncü burç olmaması ne demek? Bir örnek vermek gerekirse mesela bir iş değişikliği. Yani biz kendimiz karar veremeyeceğiz iş değiştirmeye. Ya iş yerimiz kapanabilir yahut ev değiştireceksek evimiz kentsel dönüşüme girecektik. Yani kendi inisiyatifimizle değil de hayatın bize dayattığı koşullarla bir takım olaylar gelişecek anlamına geliyor. Ve bunlar sabit kalıcı değerlerimizle ilgili hem de koşullarımızın değişeceği anlamına geliyor. Öncü burç olmaması demek bizim kendimizin başlattığı şeyler değil, hayatın bize getirdiği konularla biz gündemimizi yaşayacağız anlamına geliyor. Türkiye açısından çok önemli çünkü Türkiye'nin on altı derecedeki tepe noktasına ve dip noktasına hem Jüpiter odak noktasında olacak şekilde bir T-kare oluşuyor. Ve yirmi dört derecede Jüpiter'imiz var Akrep Burcu'nda. Dolunay ve Uranüs büyük kare oluşturuyor.
E, Dolunayla birlikte Jüpiter'imiz tetikleniyor. Ne demek Jüpiter? Türkiye'nin haritasında hem çalışanları temsil ediyor, hem güvenlik güçlerini, askerleri temsil ediyor. E, ve işin içerisinde Mars'la birlikte, e, Jüpiter'le birlikte Mars var. Dolayısıyla askeri konular gündeme geliyor. E, çalışanların hareketliliği var, meydanların hareketliliği var. Jüpiter beşinci evimizde. Dolayısıyla Türkiye'nin oldukça sarsıcı dönemlerden, sarsıntılı dönemlerden geçtiği bir süreç bu. Tabii burada yöneticilerin iradesi çok çok önemli. E, tam tepe noktasındaki Satürn çok büyük bir sorumluluk yüklüyor yöneticilere. Aldıkları kararlarla belirleyecek pozisyonda. Tabii ki her zaman için yöneticiler öyle ama bu Satürn e, sorumluluklarını iki kat, e, kat arttıran, dolayısıyla e, onlara onları sıkıştıran, e, zorlayan bir enerji, e, kararları konusunda çok daha dikkatli olmalarını gerektiren bir süreç bu. Kişisel haritalarımızda da hem on altı derecede ikizler, yay, balık, başak burçlarında gezegen ve noktaları olanları güçlü bir şekilde etkiliyor. Dolunayda yirmi beş yirmi dokuz dereceler arasında Kova, Aslan, Akrep ve Boğa burçlarında gezegen ve noktaları olanları güçlü bir şekilde etkiliyor. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendiririz.